İlk evinizi alıyor ve bu ev sıfırsa eksper değeri 5 milyona kadar olan konutlarda değerin %90'a kadar kredi alabilirsiniz. 5 ile 10 milyon arasında ise eksper değerinin %80'i kadar, 10 ile 20 milyon arasında ise %70'i, 20 milyon ve üzeri ise %60'ı kadar konut kredisi kullanabilirsiniz. İlk evinizi alıyorsunuz ve bu ev ikinci el bir ev ise 2 milyona kadar eksper değeri olan evlerde %70'i kadar, 2 ile 5 milyon arasında %60, 5 ile 10 milyon TL arasındaki değerlerde maksimum 3 milyon TL kredi kullanabilirsiniz. 10 milyon ve üzeri olan konutlarda konut kredisi kullanamazsınız. İkinci evinizi alıyorsunuz ve bu ev sıfır bir ev, 5 milyona kadar olan konutlarda eksper değerinin %22,5'u kadar kredi alabilirsiniz. 5 ile 10 milyon arasında %20, 10 ile 20 milyon arasında %17,5, milyon ve üzerinde %15 konut kredisi kullanabilirsiniz. İkinci evinizi alıyorsunuz ve bu ev ikinci el bir ev ise 2 milyona kadar %17,5, 2 ile 5 milyon arasında değeri olan konutlarda %15, 5 ile 10 milyon arasındaki konutlarda 750 bin TL konut kredisi kullanabilirsiniz. 10 milyon TL ve üzeri konutlarda konut kredisi kullanamazsınız.